Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta aktiflik kapatma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle WhatsApp'ı açın ve ayarlara girin. Hesap gizlilik son bölümüne girin. Yani görülme bölümüne giriyorsunuz. Son görülmeye tıkladığınızda aktifliği WhatsApp'ta bu ayar üzerinden kapatabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.